Hayal, hayal değil. Harika bir şey yani. Bu cümle de harika. Yani bir düşün. Hayalla başı belaya girenler, ikide bir kötü kötü şeye gidenlere diyorum. Hayal, hayal değil, cihazdır. Bir latifedir. Onu kullanmak için belge alacaksın. Her verilen bir şey yönetilmeye muhtaçtır. Seyis gibi, at eğitmeni gibi. Her duygu eğitilmeye muhtaçtır. Her duygunun ama her, her duygunun, her sıfatın, her hissin gadaptır, şehvettir, e, uhuvvettir, aşktır, şefkattir, e, tefrit, vasat, ifrat mertebesi var. Hepsinin ama. Aklın ifrat mertebesi neydi?
Cerbeze.
Cerbeze, tefriti, gabavet, vasatı, hikmet.
Hikmet.
Ee, şeyin mesela diyelim. Uhuvvetin ifratını söyleyin. Hak batıl demeden herkesi sevmek. Hak batıl demeden hiç kimseyi sevmemek. Hakkı hak bileni batılı batıl bilenden ayırıp hakka hak bileni sevmek. Sünnet-i seniye. Her şey böyle bak. Şefkat mesela. Allah'tan ileri şefkatini sürmek. Ne diyorum yetmiş yedi Kastamonu'da ona?
Marazi.
Marazi ruhidir.
Ruhi. Sakal.
İfrat. Sakami kalbidir. Marazi ruhidir. İki sıfat. Tefriti maddi ve manevi hiç kimseye acımamak. Vasatı hikmet ilahiye yani Rahim ismini vasata koymaktır. Çünkü şefkat rahimden çıkar. Allah Allah. Allah deyince bazı önermelerini kabul ediyoruz. Bu da çok önemli komutan, bak şey gidiyorsun ya sınıfa. Bunu öyle kullanırsın ki. Bak Allah deyince bazı önermelerini kabul ediyoruz. Buna ne dersin? Bak buna sırf Allah'ı yapmıyoruz. Yani Allah deyince bazı şeyleri kabul ediyoruz önceden. E nasıl kabul edeyim? Bak şunun gibi kabul et. Fiziğe de ve diğer fenlere de yapıyoruz ya, yapmak zorundayız. Çünkü gösteren gösterdiğin tıpta tıpa tıp aynısı olamaz. Mesela fizikte bir soru, soruyu çözmek için veya kimyada soruyu çözmek için, kimyada sıfır santigrat derecede yetmiş altı civa basıncı altında deniz seviyesinde pi sayısının üç nokta on dört sabit kabul edilirse. Niye diyorsun kardeşim bunları sabit? Yoksa çözemezsin soruyu da ondan. Dünya güneşten kopmuş parça değil mi? Kopmuş parçadır. O merkezine bir fizikçiye göre öyle geçiyor. kırk milyon santigrat derece. Dış kabuğunda altı bin dereceymiş. Başka fizikçilere göre başka bu oran değişik. Yani Görüyor musunuz şunu? Parça ama yani yapı itibariyle bundan farkı var mı malzeme itibariyle? Güneşten kopmuş olan parça bu. Bütün güneşin özelliğine sahip değil midir bu da? Bu ağaçlar nereden geldi? Kuşlar nereden geldi? O zaman neyle izah ediyor? Sanki güneşten kopmuş o kırk milyon santigrat derecede bir magma ateşte laboratuvar var. Su var ve deniz seviyesini konuşacağız. Bu varlık böyle bir laboratuvar kuruyor, gene hücre yapamıyor. Bütün olaylar oturmuş, dingilliğe gelmiş, denge olmuş, armoni olmuş, sistem kurulmuş, bitmiş. Bu sistem içinde teknolojini kurarak laboratuvar kuruyorsun ve laboratuvarda bütün şartları sabit yaparak hücre yapamıyorsun. Ve diyorsun ki formül çözmek için kimyayı, deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede yetmiş altı milimetre civa basıncı altında üç yüzde on dört pi sayısını sabit kabul edilir. Bir sürü sabit sayılar var yani. Kabul edilirse, niye kabul ediyorsun kardeşim? Başka çözülmez ki soru. Ha, peki fizikte nasıl bazı sabiteleri kabul ediyorsan Allah için de böyle kabul etmek zorundasın. Mantıklı budur. Genellemen lazım. Hem onu yapıyorsun ama onu tutuyorsun, onu tutmuyorsun. Çocuğa ona çikolata veriyorsun, buna vermiyorsun. Fiziği yaptın, muamele Allah'a da yap.
Azıcık vicdanlı ol.
Azıcık biraz akıllı ol. Ki öyle de değil yani. Yani bu tu- tuhafıma gittiği için. Hiç mi sorgulamazlar? Arkadaşlar hiçbir Allah'ın kulu sormaz. yetmiş altı milimetre civa basıncı altında deniz seviyesini niye sabit kabul ediyoruz öğretmenim? Niye hocam böyle yapıyoruz? Bir Allah'ın kulu çıksa ne diyeceksin? Ne diyeyim, sen öyle fiziğe giriyor musun?
Geçen sene
Geçen sene girdin. Soran oldu mu sana?
so oldu. Yani konumuzdu.
Ha, ne oldu? Ne dedin?
Yani vukuat öyle olmuyor. İntizam öyle değil yani. Şey değişince, birisi değişince diğerleri de değişiyor.
Yani sabit kabul etmek zorunda mıyız diyorsun.
Tabii.
Mecbursun. Çocuk ne yapıyor? Yutkunuyor.
Çünkü şey o- olan vukuatın tarifidir fen. Yani vücudu haricide vukuat ne şekilde nasıl oluyor onun tarifidir kanun.
Vukuatın kanun. Ha, varlığın eylemsel hareketlerini tanımlar bize ne olduğunu.
Bunların doğru olduğuna delil de ortaya çıkar, çıkaran icatlardır. Yani varlık alemi bunun böyle olduğuna delildir. Nasıl ki Allah'ın olduğuna delil bu alem olduğu gibi insanın icatları da bu kanunların öyle olduğuna delil.
Güzel.
Sabit kabul etmek.
Demek ki bir de söyler misin o şeyi? Kanun eğimli.
Yani, yani vücudu haricideki vukuatın keyfiyeti ve tarifidir kanun.
Evet. Vücut haricindeki çok güzel. Aferin.
Hiç kimse hatırına gelmiyor ki bunları niye sabit kabul ediyoruz? Bunu sorgulamaz. Metafizin bile arkasında olan Allah'a da bazı şeylerin sabit kabul edilirse dendiği, dendiğinde olur mu dersin. Niye buna demiyorsun? Yani başımızdaki fiziğe demiyorsun. Bu kainattan kainat üretmiyorsun. Olmayan bu kainatta fail ve sanatkar arıyorsun. Bugün tevhid söyleşi olsun ders. Hiç metine girmediğimiz için ders değil bu ders. Risale dersi değildir. Bazı dersleri böyle yapıyorum. Söyleşi tarzında felsefe olur. Yani ne bileyim bir tarih olur. Bir psikoloji olur. Tamam mı? Söyleşi. Madem girdik bitireyim şunu. En azından noktaya nazar olur. Bu kainattan kainat üretmiyoruz. Kainata sanat